Müezza Aşk benim oğlum. Onu bir akşam iş çıkışı soğuk bir havada bulmuştum. Kucağıma aldığımda kocaman gözlerini açmış bana bakıyordu. Onu veterinere götürdüm. Amacım hem e, bir sağlık sorunu olup olmadığını öğrenmekti, hem de en yakın e, hayvan barınağına bırakmalarını rica etmekti. Ama veterinere girip de işte kırk beş günlük e, tekir bir erkek olduğunu öğrendiğimde hep bir oğlum olsun istemişimdir dedim ve hemen veterinerin elinden aldım oğlumu. Bir canlının sorumluluğunu alabileceğimi hiç düşünmemiştim. Ta ki Müezza Aşk'a kadar. Nasıl yaparım, nasıl ederim dedim ama işte artık benimle, benimle birlikte yaşıyor. Bulduğumda küçücüktü ama şimdi kocaman oldu, büyüdü. Hayatımın merkezi oldu. Hayatımın neşe kaynağı oldu. Enerjim oldu, mutluluğum oldu. Müezza Aşk benim her şeyim oldu.